Volkan Avcı sevgili seyirciler. Hoş geldiniz, buyurun. Hoş geldiniz Volkan Avcı. Nereden geliyorsunuz?
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Bursa'dan geliyorum.
Siz de mi Bursa'dan?
Evet, doğrudur. Müzeyyen Hanım gibi.
Kestane şekeri sorusunu sorduk.
Çok tanıdık geldi.
Evet, Bursa sorusu bir daha çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum.
Zannetmiyorum, bana gelmeyecektir herhalde.
Tesadüf. Evet, biraz önce gelen yarışmacımız Bursa'dan gelmişti.
Evet.
Kiminle geldiniz efendim yarışmaya?
Abim ve nişanlısıyla
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ, sağ olun siz.
Hanımefendi, isminizi alabilir miyim?
Nazlı benim ismim.
Mehmet benim ismim. Abisiyim.
Peki bir temenniniz var mı?
Ben ş-
Kardeşinize söylemişsinizdir ama.
Başarılar.
şans diliyorum ama ben çok güveniyorum Volkan'a.
Evet, biz güveniyoruz.
Peki, göreceğiz bakalım. İnşallah güveninizi boşa çıkarmaz. Ne iş yapıyorsunuz efendim?
e, bir kamu kurumunda çalışıyorum, devlet memuruyum.
Peki. Programımızın biliyorsunuz kuralları var. Şöyle beş yüz lira ödülle başlıyor. Siz bu soruları bildikçe bu ödül katlanıp on ikinci soruda bir milyon lira oluyor. Seyirciye sormak istiyorum, telefonla danışmak istiyorum ve yarı yarıya joker haklarınız var. Bir de eğer yedinci soruyu geçip on beş bin lirayı kazanırsanız çift cevap joker hakkınız olacak. Hazır mısınız efendim?
Hazırım.
Yarışma başlıyor sevgili seyirciler. İlk soru geliyor ekranına, süre on beş saniye. Hangi portakal cinsi aynı zamanda bir başkentin de adıdır? A. Washington, B. Roma, C. Viyana, D. Moskova.
A. Washington son kararım.
İkinci soru. Üzerinde belirli bir kişi ya da kurumun adı olmayan çeklere ne yazılır? A. Şahsi, B. Hamiline, C. Anonim, D. Keşide.
B. Hamiline son kararım.
Üçüncü soru. Süre artık kırk beş saniye. Bu bir sesli soru. Dinlemekte olduğunuz marş hangisidir? A. İzmir Marşı, B. Düğün Marşı, C. Harbiye Marşı, D. Cenaze Marşı.
B. Düğün Marşı son kararım.
Tebrikler. Dördüncü soru geliyor şimdi. Üç farklı ilde de aynı adla bulunan ilçe hangisidir? A. Perşembe, B. Armutlu, C. Amasra, D. Ereğli.
D. Ereğli son kararım.
Beşinci sorudayız. Ödülü beş bin lira. Bütün jokerleriniz duruyor. Bu iyi bir şey. Geliyor soru. Boğazkere, öküz gözü ve papaz karası hangi meyvenin çeşitleridir? A. Üzüm, B. Dut, C. Elma, D. Kiraz.
A. Üzüm son kararım.
Altıncı soru. Ödülü yedi bin beş yüz lira ve soru şöyle. İsveç'ten Finlandiya'ya deniz yoluyla gitmek için hangi denizden geçilir? A. Baltık Denizi, B. Akdeniz, C. Kızıldeniz, D. Adriyatik Denizi.
A. Baltık Denizi son kararım.
Geliyoruz şimdi yedinci soruya. Bu soruyu geçerseniz biliyorsunuz barajı geçmiş olacaksınız ve on beş bin lira ödül kazanacaksınız. Daha da önemlisi bir joker hakkınız daha olacak. Geliyor soru. Sahil Güvenlik Komutanlığı olağanüstü haller ve savaş hali dışında hangi kuruma bağlıdır? A. Jandarma Genel Komutanlığı, B. İçişleri Bakanlığı, C. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı, D. Başbakanlık. yirmi saniye.
C. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı son kararım.
Yapacak bir şey yok. Joker kullanmamak adına böyle bir karar verdik.
Yani geçseydiniz dört jokerle dört jokerle bir milyon lirayı hedeflemiştiniz zannediyorum.
Ki İçişleri Bakanlığı ve ikisi arasındaydı. Başka da
dört joker kalınca beş soruda bir milyon liraya ulaşmak kolay oluyor. İyi bir, iyi bir düşünceydi aslında. Taktik mi diyelim ya da.
tabii taktik böyleydi, evet.
Çok başarılıydınız.
Sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
Ne diyeyim? Sağlık olsun diyelim. Çok çok iyi bir yarışmacıydınız. Aslında size de hak vermiyor değilim. Ama keşke devam edebilseydiniz. Çünkü bir milyonu kazanabilecek bir seviyeye gelmiştiniz. Özel hayatınızda, iş hayatınızda başarılı olursunuz dileyelim. Size küçük bir armağan <laughs> verelim. Hedefinizden çok daha küçük ama güle güle kullanın efendim.
Almayacak.
Buyurun, buyurun lütfen.